Evet, tıbbi maske maalesef şu an için yaygın değil. Bu tıbbi maskeye alternatif bir takım çözümler bulmak zorundayız. Böyle kaşkollar, fularlar, boyunluklar hiç yoktan iyidir. Mümkün olduğu kadar dışarıya çıkmamak gerekiyor. Dışarıya çıktığımızda da ağzımızı burnumuzu özellikle kapatmamız şart. Hastalıktan korunmak için el hijyeninin yanı sıra maske kullanımı da hayati önem arz ediyor. Şu nano diye tabir edilen maskeye ben şöyle bir ekleme yaptım. Bunun sebebi, kullananlar bilirler. Bu maske yani görselliği olan ama koruyuculuğu fazla olmayan maske olarak değerlendiriliyor uzmanlar tarafından. Ve bunu en son taktığımda yaklaşık 3-4 saat bende kaldı bu, yüzümde kaldı ve o gece sabaha kadar uyuyamadım. <clears throat> Sebebi ise maske hala yüzümdeymiş gibi bir his vardı ve kulaklarımı da bayağı bir acıttı. Yani günlük takmaya pek elverişli olması için diyelim. Yani günlük takmaya pek elverişli değil çünkü yani birkaç gün üst üste takarsanız takamayacak hale gelirsiniz. Kulaklara çok yük biniyor çünkü. Ben bunu şöyle arkasına bir lastik dikerek kulaklardaki yükü bu lastiğe verdim. Şöyle bir deneyelim. Böylelikle yani hiç kulaklara böyle takmaya bile gerek yok. Şöyle kullanabiliriz gayet rahat. Dediğim gibi aksi takdirde kulak kaybına bile sebep olabilir Bilal. Gel sen de deneyelim. Ama sen de artık bunu denemeyelim. Tamam mı? Ben taktım çünkü. <clears throat> Şöyle sana yeni bir tane açayım mı? Gel. Bak bu ürünün de birkaç çeşidi var. Bu da tek parça bir ürün. Bu ortadan dikişli bir ürün. Bu da tek parça bir ürün. Bu biraz daha kalın. Evet.
Gel bakalım. Şöyle. Ha, tabii bu yetişkinler için üretilmiş bir ürün ama sana da uygun hale getirmek için şuralardan gerdirebiliriz mesela şöyle. Güzel. Böyle güzel oldu. Evet. Bu maskeyi de böyle dizayn etmiş olduk. Şimdi bir de şunu deneyelim mi Bilal? Bak. Senin için şöyle bir ürün geliştirdim. Bak şimdi bunu buraya takıyoruz. Tamam mı?
Ha.
Pardon. Şunu da şuraya takıyoruz. <laughs> Nasıl? Neyse bunu boş ver.
Bir de
Şimdi dur. Bu pek olmadı. Bunu boş ver. Şimdi
onu yapacağım.
mesela hani bir de ağzımıza bir şey takmadan şunu şuradan şöyle yapıştırabiliriz veya şurasında yer olacaktı bunun.
Şuradan geçirebiliriz.
Mesela bunu buradan böyle geçirsek, yani şöyle geçirsek nasıl olur? Yani şu. Şöyle yapacağız. Bu da böyle olacak. Ama bu buzlu cam gibi hani daha bir şeffaf olması lazım bunun. Onun yerine o zaman ne yapalım biz de? <clears throat> Evet, alternatifler geliştirelim. Şurada şöyle bir şeffaf kaplık vardı bak. Bu kaplıktan yapabiliriz bir maske. Evet bak bu güzel. Şöyle bir şey. Yani düşündüğüm. Bunu böyle yapıştırıyoruz. Şimdi bu maskeleri şu. Güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Hijyenik oldu.
Ama birazcık şu kafandaki şey, kırmızı şey böyle.
Ha? Yani katlanacağız artık. Yani bunun mavisini de alabiliriz. Yani mavisini de alabiliriz.
Bu biraz daha iyi.
Bu şekilde gayet güzel kullanışlı bir maske oldu. Şöyle.
Evet, güzel oldu.
Şöyle. Dur. Şöyle yapalım.
Ama buna daha iyi oldu.
Bak. Bunu böyle koyalım. Tamam mı? Şunu da üstüne geçirelim. İşte. Bak bir deneyelim mi? Ha. Hapşu. Geçmiyor, gördün mü?
Ben bir de denesene.
Ha? Tamam, sen de deneyelim.
Bana da diğer tarafıyla dene.
Bak. Şöyle yapalım. Heh.
Şöyle taktık, tamam mı? İşte bu. Gayet pratik bir şekilde. <clears throat>
Bana bir şey olacak mı?
Şöyle bir hapşuralım bakalım. <laughs> Normalde yüzüne kolonya geldiği zaman bayağı bir rahatsız olman gerekiyordu, değil mi?
Bak. Tabii. Hı hı.
Ama hiç etkilenmedin değil mi şu an? Tamam. Maskemiz başarıya ulaştı. Bir tane taç, bir de böyle kaplık. <clears throat> Bak. Kasiyerlere falan böyle dışarıda
Bir de hastanelerdeki şeye yapıyor.
hastanelerde, diş hekimlerine, herkese tavsiye edebilir miyiz bu maskeyi? Çok kullanışlı bir maske oldu.
Ama varlar zaten.
Ben bunu daha çok tuttum aslında. Şöyle de bir ürün var elimde. Bak şöyle. Bu da biraz daha kalın. Bundan böyle bir parça kesip bununla birleştirerek böyle bir maske yapabiliriz.
Mesela şemsiyeye bir tane poşet geçiririz.
O da olur. Şimdi bu tür maskeleri 3 boyutlu yazıcılarda üretiyorlar. İşte teknolojiden falan yararlanıyorlar. Hani çok iyi bir fikirmiş gibi işte 3 boyutlu yazıcıda maske üretiyoruz falan diye böyle bir ortaya çıkanlar oldu. Yani 3 boyutlu yazıcıda da hani üretilebilir ama yani şu şöyle bir pratiklik varken yani çok da gerek yok. Yani biraz daha tabii kaliteli olabilir.
O birazcık şey gibi.
Şimdi şunu da şöyle koyalım.
Kapalı.
Başka maskeyle alakalı asıl biz konumuza gelelim şimdi. Bu maskeleri yıkanabilir. Böyle körüklü. Ben kendim yaptım bunları birkaç tane.
Bir de burada
Şimdi seri üretime geçmedik daha. Bir saniye canım. Şöyle bak. Bu small.
tamam babacığım.
Şu medium. Tamam mı? Şu large. Bu da X large. <clears throat> Evet. Şimdi bu ürünü ortaya çıkartırken ne yaptık? Şöyle yapalım. Şöyle. Small, medium, large, X large. Tamam mı? Daha büyük XX large'ını da üretebiliriz sonra hani ihtiyaca göre.
Mesela bunu şöyle
Şimdi onunla da bak şey yapabiliriz bak. Bununla şunun gibi bir tane şundan bir tane kesip buna zımbalayıp, tamam mı?
onu ama zımbalamana gerek yok ki, bağlarsın ya da.
Şöyle dur. O zaman tamam, bunu da yapalım hadi sen istiyorsan. Bak şöyle.
Bağla bir.
Şöyle.
Pek gözükmüyor ama buğulanın ışığını gösteriyor.
Dur. Tamam, biz sadece göstermek için.
Şöyle.
Olay bu. Tamam, ben şimdi <clears throat> esas konumuza geçeceğim.
Saat.
Bir saniye. Şimdi bunlar yıkanabilir. Sabunlu suyla böyle tekrar kullanılabilecek bir maske olarak düşündüm ben bunu. Bunun ana maddesi neydi? <clears throat> Bizim koltuklardan bir tanesinin altı sökülmüştü ve sökülen altını değiştirmek için kumaşçıdan böyle bir tela mıdır nedir bunun adını tam bilemiyorum. <clears throat> Böyle bir ürün almıştım. Çok ucuz, yani kumaş niyetine değil de böyle görünmeyen yerlere, koltuk arkalarına, koltuk altlarına zımbalamak için böyle bir ürün almıştım. O amaçla kullanacaktım. Kısmet koronavirüs döneminde maske yapmak için kullanmayaymış bunun kısmeti. Şimdi bunu nasıl ürettim? Önce onu bir anlatayım. <clears throat> Standart olanı tabii şu large ve X large olanlar. Bunlar genişliği 15, 16, 17 civarı. Şuradan şuraya. Ha, bu 20 santim. Şu 17 santim. Şu çocuklar için olanı 15 santim. Evet. Yani 19, 20. Çocuklar için olanını bir Bilal'cim sen de deneyeceğiz yine. Gel bakalım. Şimdi bunu şöyle takıyoruz. Şöyle. Bakalım. Bir saniye. Takar mısın sen?
Ben takarım.
Ha, gel. Gel bu tarafa gel. Tak bakayım. Evet, kulaklara uzun süre kullanımda bu maske olayı bayağı bir ciddi yük bindiriyor. Yani kulak deyip geçmeyin. Kulağın arkasında da bayağı bir kan dolaşımı var. Demek ki o kan dolaşımını engelliyor.
Bir de zar boncuğu var.
Evet, kan dolaşımını engellediği için yani ciddi bir etki ortaya çıkıyor.
Çapraz.
Rahatsız ediyor insanları.
Hı, bu rahatsız
Benim bu tasarlamış olduğum maskede şöyle çene altına çekebiliyoruz. Şu şekilde burnumuzu kapatıyor. Yani istersek bunun içine başka, yani bir parça daha koyabiliriz.
Ya da burnumuz yapıyor.
Ama mümkün olduğu kadar sosyal mesafeye dikkat ederek bunu gayet güzel bir şekilde kullanabiliriz.
Şu olur mu bana? Bu da olur belki.
Şimdi burada bir tanesini Üreterek videomuza devam edeceğiz.
Devam edelim.
Sonra da sonlandıralım. Şimdi şöyle bir parça var. Kestik parçayı. Şöyle uzatıyoruz.
Ben geçen
Nasıl yaptığımızı bir gösterelim. <clears throat> Şuradan bir bakalım ne kadarmış boyu. Şöyle enine kadar. Yani
24 santim.
bize ne lazım? Şurası tam gönyeli mi?
24.
Yani şöyle.
Ama birden baş.
Hangi tarafı esas alalım? Şurası daha düzgün. Tamam mı? Şöyle çevireyim. Evet. Yok, burası daha güzel. Tamam. Aslında bunu biraz daha özenli bir şekilde yapabiliriz. Ben şimdi sadece göstermek için el yordamıyla yapacağım. Şimdi kaç dedik? 20 santim civarında. 20 santim civarında şöyle bir keselim. Tamam mı? Şuradan. Tutar mısın şurayı?
Tamam.
Ha, öyle tut, tamam mı? Sen öyle tut. Şöyle gidiyoruz. Tamam. Şimdi bak. <clears throat> Burası eni 20 santim, boyu da yaklaşık 35.
Orayı da keseyim mi? Bir ölçelim mi?
Nasıl yapıyoruz? 35 santim. Şöyle pileler oluşturuyoruz. Şimdi bunu böyle yaptık mı? Sonra buradan alıyoruz. Ha, şu pileler de ne kadar olsun? Mesela ben bunları hep el yordamıyla göz kararı yaptım. Şurası ne kadar geliyor? Bir tanesi 3,5 santim.
3.
3,5.
3,5.
Evet. 3,5-4 santim civarında pileler oluşturmuşuz. Biraz daha daraltabiliriz. Şöyle. Tamam mı? Birinci pilemiz böyle. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane pile oluşturdum. Bir daha göstereyim şöyle. Şu birinci pilemiz, bu bunun üzerine geliyor. Sonra ikinci pilemiz, çok üst üste bindirmiyorum. Tam bitim yerine denk getiriyorum. Sonra şu da üçüncü pilemiz. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu buraya böyle koyduk. Evet. Şöyle biraz çekiyoruz. Evet, şimdi tam masamızın kenarına maskemizi denk getirdik. Aslında bu işlemi makinede gayet seri bir şekilde çıkarabiliriz. Ben el yordamıyla böyle el dikişiyle yapacağım. Biraz daha şöyle şuradan böyle dikeceğim.
Şuradan başlıyoruz. Düzgün bir şekilde dikiyoruz. Öbür diktiğim maskeleri beyaz iple dikmiştim. Bunu da böyle bir değişiklik olsun diye siyah iple dikeceğim. Lastiği de siyah. Cetvel sayesinde biraz daha düzgün bir dikiş elde edebiliriz. Evet, dikişimizi bu şekilde sona doğru geldik. Şimdi başladığımız yere geri dönüyoruz. Bu sefer boşlukları tamamlıyoruz. Böyle. Diğer tarafa da ulaştık. Diğer tarafta şöyle bir santimlik bir boşluk bırakmıştım. Orayı devam ediyorum. Şöyle. Bu dikiş tamamdır. Diğer tarafı da aynı şekilde böyle dikeceğim. Biraz acele ettim. Daha düzgün de dikebiliriz aslında. Evet, burası bu şekilde. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Evet, diğer tarafın dikişini de bitirdik. Şimdi bunu buradan keselim. Şurayı da düzeltelim. Şu kenarlarını şöyle düzeltebiliriz. Evet. Maskeyi aslında buradan kesip bitiriyorum ama yani diğer maskeleri de o şekilde yaptım. Böyle. Şimdi bu yüzene tarafı gelsin. Şöyle gelsin. Burun kısmı buraya geliyor. Ağız kısmı da şuradan çene altına geçiyor. Yani tek kat. Şöyle bir test yapalım olmazsa. Bizim burada bir çakmağımız var mıydı?
Evet, şimdi çakmağımızla bir deneme yapacağız. Maskeyi önce bir takalım. Yani şu dikişli yerleri arkaya gelmesi tabii estetik açıdan daha iyi. Şöyle bunu taktık yüzümüze. Evet. Şimdi bunu biraz daha geçirgenliğini düşürmek için daha bir şey olsun diye şu parçayı daha az geçirgen olsun diye şöyle ikinci bir parça olarak da deneyebiliriz bu şekilde. Şunun içerisine bir parça daha da yerleştirebiliriz yani. Geliştirmeye açık bir ürün. Yani şuralardan tutturarak ikinci bir parça böyle yapıp gördüğünüz gibi yani istersek bu parçayı böyle takarız. Buraya tuttururuz. İstersek de şunu hiç kesmeden bunun arkasına böyle getirip şöyle, yani gördüğünüz gibi maske gayet güzel çalışıyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buna lastik takacağız. Şu kısımlarına lastik takıp evet, bir maske daha elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde. İster böyle, ister bu şekilde, istersek de şuraya şunu monte edip geçirgenliğini daha aza indirgeyip bu şekilde kullanabiliriz. Mesela şimdi karşımızdaki hani güya bu bizi nasıl, neden koruyacak? Öncelikle biz virüs taşıyorsak dışarıya virüs geçirmesini, yani bizden dışarıya virüs gitmesini engelleyecek. Bu çakmak testi onun için yapılıyor. Bu arada biz mesela dışarıdan da bize böyle bir saldırı geldi diyelim. Yani Bu tarafa hani bir hapşırık, bir zerrecikler mesela içeriye geçer mi? Hani normalde kimse kimsenin yüzüne hapşırmaz. Sosyal mesafeye de dikkat edersek zaten böyle bir tehlikeyle karşılaşmayız. Fakat maskenin faydası yani bir farkındalık yaratmak açısından gayet iyi oluyor. Yani ağzımız burnumuz kapalı olduğu zaman yani elimizi ağzımıza daha az götürüyoruz. Yani hiç temas etmiyoruz. Daha bilinçli oluyoruz. O bakımdan maske faydalı. Yani çok faydalı hem de. Artık bundan sonra herkes maskeli olarak gezecek belli bir süre, yani bu hastalık geçene kadar herkes artık maske kullanmak zorunlu hale geldi bile. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım faydalı olmuştur fikir vermesi açısından. Bu kötü günlerin geride kalmasını ve insanca yaşamayı, bir araya gelmeyi diliyorum. Bir an önce bu virüs belasından bütün insanlık olarak kurtulmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Ama içinden kurtulur.